Kardeşlerim, enaniyetin işimizde en tehlikeli cihedi kıskançlıktır. Eğer sırf lillah için olmazsa kıskançlık müdahale eder, bozar. Nasıl ki bir insanın bir eli, bir elini kıskanmaz. Ve gözü kulağına haset etmez. Ve kalbi aklına rekabet etmez. Öyle de bu heyetimizin şahsı manevisinde her biriniz bir duygu, bir aza hükmündesiniz. Birbirinize karşı rekabet değil, bilakis birbirinizin meziyetiyle iftihar etmek, mütelezziz olmak bir vazife-i vicdaniyenizdir. Risale-i Nur külliyatından Mektubat Müellifi zaman Said Nursi Madem Kur'an Hakim mürşidimizdir, üstadımızdır, imamımızdır, her bir adapta rehberimizdir, o kendi kendini met ediyor. Biz de onun dersine ittibaen onun tefsirini met edeceğiz. Sözler hakkında tevazu suretinde demiyorum belki bir hakikatı beyan etmek için derim ki, sözlerdeki hakaik ve kemalat benim değil, Kur'an'ındır ve Kur'an'dan teraşuh etmiştir. Hatta onuncu söz, yüzer ayatı Kur'aniyeden süzülmüş bazı katarattır. Sair risaleler dahi umumen öyledir. Madem ben öyle biliyorum ve madem ben faniyim gideceğim, elbette baki olacak bir şey ve bir eser benimle bağlanmamak gerektir ve bağlanmamalı. Risale-i Nur külliyatından Barla lahikası müellifi Bediüzzaman Said Nursi Acaba Halık-ı Semavat ve Arz'dan başka hangi sebep var ki? En ince ve en gizli hatıratı kalbimizi bilecek, ve bizim için istikbali ahiretin icadı ile ışıklandıracak ve dünyanın yüz bin boğucu envacından kurtaracak. Haşa, zat-ı vacib vücuttan başka hiçbir şey, hiçbir cihette onun izni ve iradesi olmadan imdat edemez ve halaskar olamaz. Risale-i Nur külliyatından lem alar müellifi Bediüz zaman Said Nursi. Felsefeci bir adam bu cihete bakarsa görür ki bütün canlı mahlukat insan olsun hayvan olsun kafile ve kafile büyük bir süratle o cihete gidip kaybolurlar. Yani ademe gider yok olurlar. Kendisinin de o yolun yolcusu olduğunu bildiğinden teessüründen çıldıracak bir hale gelir. Fakat iman nazarıyla bakan bir mümin, insanların o cihede gidişleri, seyahatleri, adem alemine değil, göçebeler gibi bir yayladan bir yaylaya bir intikaydır. Ve fani menzilden bâfi menzile, hizmet çiftliğinden ücret dairesine, Zahmetler memleketinden rahmetler memleketine göç etmek olup Adem alemine gitmek değil diye bu ciheti memnuniyetle karşılar. Fakat yol esnasında ölüm, kabir gibi görünen meşakkatler netice itibariyle saadetlerdir. Çünkü nurani alemlere giden yol kabirden geçer ve en büyük saadetler büyük ve acı felaketlerin neticesidir. Mesela Hz. Yusuf, Mısır azizliği gibi bir saadete ancak kardeşleri tarafından atıldığı kuyu ve Zeliha'nın iftirazı üzerine konulduğu hapis yoluyla nail olmuştur. Ve keza Rahma Mader'den dünyaya gelen çocuk, Mahut Dünel'de çektiği sıkıcı, ezici zahmet neticesinde dünya saadetine nail oluyor. Risale-i Nur külliyatından şualar. Değerli izleyenler, Nurlu Hizmet YouTube kanalını takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirim butonuna basmayı unutmayın.